Tuzlaspor Boluspor karşılaşması Boluspor'un galibiyetiyle sonuçlandı ve maç sonrası Yalçın Koşukavak basın toplantısı için şeye geldiğinde arkasındaki panoda
Toplar.
Süper Lig'in sponsorları var.
Süper Lig'in pano sponsorları vardı. Onu değiştirmeye kalktılar. Birinci Lig'in sponsorlarının bulunduğu panoyu arkaya koymaya kalktılar ve işte bu görüntüler ortaya çıktı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani gülüyoruz, <laughs> ağlanacak halimize bak.
Haluk'cum, şimdi Yalçın'ın arkasındaki panoyu kaldırsan, oradaki panoyu o tarafa getirsen bu kadar uğraşmaya değer mi ya?
Abi işte Yalçın abi, Futbol Federasyonumuzun ne kadar başarılı bir organizasyon yaptığının
Ne kadar organizasyon.
Evet.
çok güzel bir görüntüsü. Biz 2 senedir burada Futbol Federasyonu eleştiriyoruz ve eleştirmeye devam edeceğiz.
Evet.
Yani lütfen, yani bir basın toplantısını organize edemeyen bir federasyon. Yani burada abi Tuzla Spor'a falan kimse eleştiri getirmesin.
Sonra VAR'ı nasıl halledecek?
Evet.
Şimdi bir hafta boyunca ne konuşuldu abi bu ülkede? Ankara Gücü Galatasaray maçında Eryaman Stadı'nın zemini olacak mı olmayacak mı bilmem ne.
Olmayacak. Oynanacak mı, oynanmayacak mı?
He, abi Rize Stadı'nın hali nedir öyle?
Evet.
Evet.
Ya rezillik abi, rezillik. Bakın bu
Rize stadının aslında normal şartlarda kural ve kaideye göre kontrol edilmesi o maç oynanmayabilirdi. Top o sahanın 7 farklı noktasında zıplamaz bana göre.
ya Haluk, ya maçın hakemi su birikmiş kale sahası içinde topu alıyor götürüyor ceza sahasının köşesinde bir yerde, çimlerin olduğu yerde zıplatıyor topu, diyor ki top zıplıyor diyor, oynanır bu maçta diyor yani.
Sonu
Ya kardeşim bu ülkede
7 tane ayrı noktada aksiyon bölgesinde topu yere vurup zıplatması lazım.
abi böyle bir rezillik olmaz ya. Yemin ediyorum olmaz yani. Bak yemin ediyorum böyle bir rezillik olmaz. Sonra burası abi Rize. Bak bu Rize nedir abi? Rize Türkiye'nin en çok yağmur yağan yeri değil mi abi?
Evet.
Öyle değil mi yani? Yani bu drenaj mı yapacaksın?
Ona göre drenaj yapılması lazım o stat'ın.
aynen aynen.
Diyeceksin ki kardeşim ben bir hafta boyunca Ankara Eryaman Stadı'nı konuştum.
Evet.
Geldim bu stat böyle. O federasyonun temsilcisi mi, gözlemcisi mi ne? Hakeme bile bırakmayacak.
Bu stat, bir de bu statların hepsi yeni stat ha.
Hakem kendini kurtarmaya çalışıyor. Ben hakeme bir şey demiyorum yani.
Yeni yapıldı bu stat.
Evet. Evet abi. Yani böyle bir rezillik olur mu?
Yani
Abi bu Futbol Federasyonu olduğu müddetçe Türk futbolu bir adım ileri gidemez.
ne oldu? Riyad'daki rezaletin ardından bir anda uyuttular. Ses çıkmadı kimseden.
Ha bak bir de o var.
O şimdi Nisan'da oynatacaklar maçı.
Abi peki
Onu da Fenerbahçe Kulübü o maçla ilgili Ali Koç Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na yapılan eleştirileri yargıya ve CİMER'e taşıdı.
Bir de bak, bir de ha o konu var. Dün şimdi bir haber çıktı. Süper Kupa iptal edildi diye.
Evet.
Okudunuz mu?
Ama oynanacak şimdi Şanlıurfa,
Abi şimdi bana
Nisan'da
Şanlıurfa.
oynanacak falan filan deniyor. Ya şimdi bir federasyondan kimse çıkmıyor. Teyitten şey geliyor. Yok iptal olmadı, ertelendi falan diye. Ya kardeşim niye siz çıkıp bunu bir ay...
Fenerbahçe Başkanı açıkladı, katıldığı bir programda oynanacak diye.
Evet. Ya
Futbol Federasyonu değil. Halbuki o işin ev sahibi Futbol Federasyonu.
Okan Buruk da ben dün dinledim.
Yani gidip de Suudi Arabistan'da milyon dolarlık anlaşmaya imza atmayı biliyorsanız Türkiye'de de bunu yapacaksınız yani.
sonra Yalçın abi bu işin şimdi Şanlıurfa falan deniyor. Ya o bile bence kesin değil yani.
Ama şimdi ben dün Okan Buruk'un maç sonrası
Şanlıurfa, Gaziantep, bir de birkaç kent.
Okan Buruk'un maç sonrası açıklaması dinledim. Biz diyor şimdi Avrupa'da da maçlarımız var. Ligde de zaten ligde bir de milli maç var. Bir sürü hafta ortasında maç yapacağız. Şimdi bu maç nasıl oynanacak? Hangi tarihte oynanacak?
Sonra bak abi bak hepsi bunlar çok güzel sorular. Takımlara %100 katılıyorum. Bu maç Suudi Arabistan'da oynanacaktı, oynanmadı. Ya kardeşim bir hafta sonra çıkarsın, bak bir hafta dinlenirsin, yatarsın, toplanırsın, ne yapacağız, ne edeceğiz diye konuşursun. Bir hafta sonra bunun kararını verirsin.
Ama Erkoç'um bak, onu öyle yaparsan Suudi Arabistan'daki rezaletin şeyini kapatamazsın.
Bu
Onu gündemde yine gündeme gelmesine vesile olursun.
neden olursun tabii.
Öbür türlü susarsın, her şeyi unutturursun.
Sıyırırsın işten, sıyırırsın işten.
Ondan sonra bir ay, 1,5 ay sonra <laughs>
Tabii, tabii.
Peki şimdi Suudi Arabistan şeyi kapatılıyor mu?
ortaya çıkar.
Ya o zaman arkadaş kardeş iptal edecektin Suudi Arabistan'dayken gelecektin Türkiye'de o tarihte herhangi bir şehrimizde bu maçı oynatacaktın yani.
Unutturmaya çalıştılar. Evet.
Olacağı buydu yani.
Ya tabii canım, tabii ki.
Ne o bu kadar?
Ama abi yani nereden tutarsan tut bu Futbol Federasyonu elinde kalıyor.
Aynen öyle.
Hakemlerden elinde kalıyor. Ya şimdi bir sürü genç hakem getirdiler. Tamam mı? Şimdi herkes genç hakemleri eleştiriyor. Ya adam bak adam hakemlik hayatında 10 tane mi 15 tane maç yönetmiş.
Evet.
Profesyonel maç. Şu anda Süper Lig'de maç yönetiyor.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Bunu ben değil, dün akşam izledim ne o programda Türkiye'nin kalburüstü eski
Peki ya şimdi.
O hakemin ayakları titrer.
hakemleri söylüyorlar. Ya
O hakemin o tribün ambiyansı, o takımların oyuncuları karşısında ayakları titrer ve o hakem ertesi gün benim hakkımda neler söyleyecekler medyada diye çaldığı düdüğü, yani kendini kaybeder sahada.
abi işte bak Erkan Özdamar'ı mesela FIFA kokartı taktılar adama. Bak adam 6 ay önce FIFA kokartıyla Avrupa'da maç yönetiyordu. Şimdi alt ligde maç yönetiyor.
Evet.
Adamın göğsünden kokartını alıyorsun, bir de şey düşürüyorsun, klasman düşürüyorsun.
Kokartını aldılar. Düşürüyorsun.
Aynı şekilde Trabzonlu hakem vardı.
Ama FIFA'nın
He.
UEFA'nın sınavında kalana da maç veriyorsun üst üste.
Ya 2 hafta önce adam UEFA'nın sınavından koşamamış, geçememiş. Geldiğinden beri maç yönetiyor şeyde. İşin garip tarafı ne biliyor musun Yalçın abi? Şimdi UEFA'nın testinden geçemiyor hakem. Buraya geliyor. Salı günü, geçtiğimiz hafta Salı günü Türkiye'deki testte yorgunum diye katılmıyor. Çünkü geçemeyecek testi.
Rapor alıyor bir de.
Yani katılmıyor ve o hakeme prosedür ya şey
Rapor alman gerekiyor deniliyor.
Evet.
abi rapor alman değil. Bak diyor ki şey yönetmelik diyor ki o teste girmediysen maç alamazsın diyor, takır takır maç veriyorlar adama.
O testi yapmadan maç alamazsın diyor. Tabii bitti.
Ya bu federasyon gitmediği sürece ben Türk futbolunun bir yere geleceğini düşünmüyorum yani.
Bu Süper Kupa rezaletine rağmen gitmediği ise <laughs> gidecek gibi de görünmüyor yani.
Hiç gitmeyecek demek ki. Gözükmüyor hiç.
<laughs>
Evet.